Öğretmenlerim merhabalar. ERİCH FROMM'la devam ediyoruz. Hem psikanalistçilerin hem de hümanistçilerin içerisinde yer alan bir kişidir. ERİCH FROMM benim karşıma iki bin on beş yıl ve iki bin on altı yılında şıklarda geldi. iki bin on beş yılı Nevruz'u savunanlardan biri veya iki bin on altıda da savunurudur veya değildir tarzı bir soruydu. Şıklardaydı. İkisinde de bakıyoruz ki ERİCH FROMM zaten Nevruz'u savunmazdı. iki bin yirmi DİKAB'da şık bazlı yine karşıda bilgiyi verdi. Doğru yanlış bazıyla karşıma getirdi. iki bin yirmi üç yılı yani bu yıl ilahiyat kısmında benim karşıma soru olarak geldi. Yani fırından taze çıktı arkadaşlar. ERİCH FROMM'da dikkat etmeniz gerekenler neler? Şimdi onlara bir bakalım. Bir kere aynı William James gibi din için şu ifadeyi kullanır. Dinin ne olduğu değil, nasıl işlev gördüğü benim için önemlidir der. Ve bu alanda ilk etapta Psikanaliz ve Din adlı bir eserini kaleme alır. İnsanın iki tane temel ihtiyacı vardır. Bunlardan bir tanesi kimlik ihtiyacıdır, bir diğeri de köklülük ihtiyacıdır. İkisi de din sayesinde, din tarafından sağlanmış olur, yardımcı olur ifadesini kullanır. Nasıl yani öğretmenim? Kimlik ihtiyacının giderilmesinde din insana fayda sağlar. Ne dedik başta? ERİCH FROMM ne söylüyor? Dinin ne olduğu değil, nasıl işlev gördüğü önemlidir. Burada da kimlik ihtiyacının giderilmesinde, köklülük ihtiyacının giderilmesinde dinin etken bir rolü olduğundan bahseder. Peki köklülük ihtiyacından kastım ne öğretmenim? İnsan doğada yok olmamak ister, ölmemek ister yani. Ve bundan dolayı kendisi bir şeye kutsallık atfedip inanmaya başlar. Doğaya tapar ve bu şekilde kendini güvende hisseder, köklülük ihtiyacını da gidermeye çalışır der. ERİCH FROMM dini kendi içerisinde otoriter ve hümaniter din olarak ikiye ayırır. Otoriter dinin merkezinde Tanrı vardır arkadaşlar ve insan bu etapta önemsiz bir varlıktır. Ama tam tersi hümaniter dinin merkezinde ise insan vardır, insanın gelişmesini sağlar ifadesini kullanır. iki bin yirmide şık bazlı Adler'ı çözerken, yani anlatırken biz bu soruya bakmıştık aslında. Hadi ERİCH FROMM'a bakalım. Burada şunu tekrar edeyim arkadaşlar.
Ö S Y M bir önceki yılda veya yıllar öncesinde senin karşına bilgi olarak getirdiği bir kavramı daha sonraki yıllarda o kavramı soru olarak getirir. Bu da bunun en somut örneğidir. iki bin yirmi ve iki bin yirmi üçteki soru. Nasıl öğretmenim? Hadi bakalım. Bursa'ya baktığımda Erich Fromm için şu ifadeyi kullanmış. Dinler merkezinde Tanrı'nın olup insanın önemsizleştiği otoriter dinler, bak dikkat et, aslında burada açıklamış, otoriter dinler ve insancıl özelliklerin gelişmesini destekleyen hümaniter dinler olarak ikiye ayırır. Evet, az önceki bahsettiğimiz ifade. Ne olarak kabul ediyorum? Doğru olarak kabul ediyorum. Geldim iki bin yirmi üç ilahiyat sorusuna. Bakın öğretmenim şimdi. Diyor ki bu parçada bahsedilen dinler Fromm tarafından aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ifade edilir? Ben zaten Erich Fromm'un dini hümaniter din ve otoriter din diye ikiye ayırdığını biliyorum. İçgüdümlü dindarlık, e, sivil din, dış güdümlü dindarlık burayla alakalı değil. İçgüdümlü ve dış güdümlü dindarlık deyince Gordon Allport aklıma gelir. Sivil din dediğimiz zaman din sosyolojisine gidelim öğretmenim. Şimdi parçaya bakıyorum ki sivil dinde de Bellah'tır. Ö S Y M onu da soru olarak getirmişti. Onu da eklemiş olalım. Parçaya bakıyorum. Demiş ki Erich Fromm'a göre psikoloji bilimi açısından din, insanlar için öngördüğü davranış şekilleri, insanın kendini geliştirmesi ve ona yaptığı katkı bağlamında ele alınabilir ifadesini kullanıyor. Ona göre, ona göre din varoluşsal bir ihtiyaçtır ve bu ihtiyacın gideriliş biçimi önemlidir. Dinler insanların karakterlerinde olumlu yönde değişiklikler yapmalı ve onları doğru yönde davranmaya itmelidir demiş. Ayrıca diyor dinlerin ortaya koyduğu öğretiler bireyin potansiyelini geliştirmesi sürecinde bakın tamamen insan merkezli bir din anlayışından bahsediyor parça. Sürecinde destekleyici nitelikte olmalıdır. Fromm dinlerin bir kısmının bu özelliklere sahip olduğunu savunmuştur. Hangisiyle ifade edilir öğretmenim? Tabii ki de burada hümaniter din doğru cevabımız olacak. Evet arkadaşlar, Erich Fromm bu kadar. Bir sonraki kişide görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.